Evet arkadaşlar, bugün bir karar aldım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki benim kanalım dislike spam'i altında. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum cidden. Yani mesela son videom dört dislike iki like oldu. Dün daha yani daha iki iki saat öncesine kadar bu iki like bir dislike gibi bir şeydi. Yaklaşık yani bu şeye kadar dört dislike'a kadar çıktı. Ve like de gelmiyor zaten. Videolarım da izlenmiyor artık. Bilmiyorum, ses tonumdan mı dolayı böyle, yani çocuk olmam do- çocuk olmamdan dolayı mı böyle yani bilmiyorum cidden. Yani ben YouTube bırakma kararı aldım. iki üç yıl sonra tekrar döneceğim büyük ihtimalle. Yani iki üç yıl sonra tekrar dönerim. Ya kendi büyü-, büyüdüğümü hissedince tekrar YouTube'a döneceğim ama yani normal şartlar altında normal yani şu an dönmem YouTube'a. Büyük ihtimalle dönmem yani, ben onu diyeyim. Eğer böyle video çekme hissi falan gelirse o zaman bakarız. Biliyorsunuz ki ben dört günde bir video atıyorum. Ee, izlensin diye. YouTube'da düzenli video atınca videolarınızı daha çok öne, ön plana çıkarıyordu. Ben de e, artık video atmamaya karar verdim. Denedim, olmadı. Kaç kere denedim. Hala abonem bir, bir gıdım bir gıdım arta arta gittik. Yani kardeşime yetiyorum mesela. Eskiden bir video attı direkt mesela abonesi arttı gitti. Mesela yani bir sürü örneği var bunun. YouTube'da baktığınız zaman bir video atıp hemen on bin aboneye çıkan insanlar bir sürü dolu. Benim için bin abone bile yeterdi. bin abonenin sonrasını kendim alabilirdim. Ve trend içerikleri yapmaya çalıştım. Mesut Özil geldiği zaman Mesut Özil ile ilgili videolar attım. Ama işte öyle trend içeriklerim var ama işte yani hiçbir şekilde tutmadı bunlar. Bir şekilde tutmadı. Yaşım küçük olduğundan dolayı mı yapamıyorum diye düşündüm yani. Zaten dislike de geliyor ve hayvan gibi dislike geliyor yani. Öyle hatırı sayılır bir dislike yok. Yani böyle like'tan çok neredeyse lan dislike geliyor denecek kadar bir şey yani. Bu videoya aynı şekilde dislike geleceğinden eminim. O yüzden e, dislike atan arkadaşlar cidden yani diyecek bir lafım yok. E, kıskandığınızdan dolayı mı böyle yapıyorsunuz diye düşüneceğim de bir şeyini de kıskanamazsınız yani. Yani diyeceğim bir laf yok. Büyüyünce tekrar burada olacağım. Aboneden çıkmayın bence. Çünkü çıkabilirsiniz ama yani kendiniz bilirsiniz diyeyim ben. Biraz büyüyünce tekrar YouTube'a döneceğim. iki üç yıl sonra. Belki dört yıl olur. Sonra YouTube'a döneceğim. Ve daha iyi bir şekilde döneceğim çünkü. Yani bu dislike atanlar neden dislike atıyor ben onu anlamıyorum yani. Yani ben videomu, videoyu o kadar uğraşıyorum. En az dört beş yani dört beş değil ama yani küçük videolarımı bile yani bir iki saat uğraştığım oluyor. P E S videosunu üç dört saatlik bir uğraş verdim. Ve yani bu iki, dört dislike, iki like yani bana cidden e, benim bayağı moralimi düşürdü. E, neden böyle yaptıklarını cidden anlayamıyorum. Anlam veremiyorum. Belki bu videodan sonra devam da edebilirim ama etmem çok zor cidden. E, ben yani Yani o dislike'larla ben bir daha yani atmam büyük ihtimalle. Çünkü fena bir dislike spamindeyiz. Dislike geldiği için YouTube videomu önerilenlere atmıyor. Önerilenlere atmadığı için de ben böyle şey oluyor. Millete kanalımı tanıtarak gitmek zorunda kalıyorum. Millete kanalımı tanıta tanıta gittiğim zaman da bu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Yani mesela ben geçen yüz aboneli bir, mesela Savga'dan bahsedeyim. Savga benim arkadaşım. Discord'dan da e, ara ara sohbet ediyoruz. Böyle yani abonesi yükseliyor yükseliyor gidiyor ama bende böyle bir durum yok. Full dislike yağıyor benim videolarıma. Ama Savga'nın Savga'da öyle bir şey yok. Savga'nın kanalını da aşağıya bırakırım bakmak isterseniz. Ee, Savga'dan yani Starus'tan geldik yazabilirsiniz ama gerek yok bence, yazmayın. Yani hmm, yani diyecek lafım yok cidden. Ee, Savga'ya bakıyorum, bana bakıyorum cidden. Mesela geçen yüz yetmiş iki aboneydik. Bir video attım, direkt üç abone gitti. Sonra bir video daha attım. Bir abone geliyor, üç abone gidiyor. Bir abone geliyor, üç abone gidiyor. Hep bu değişmiyor. Ben de neden olduğunu anlamıyorum cidden. Artık ben de YouTube bırakma kararı. Bırakma değil ama ara verme kararı aldım. iki üç yıl sonra tekrar burada olacağım. Ve bu iki üç yılda gerçekten kendimi çok geliştireceğim. Bu sefer bayağı güzel olacak. Yani o yüzden bence kanaldan, kanalın aboneliğinden çıkmayın. Yani e, mesela neden yani neden dört dislike geldi? Ama neden üç dislike, hani o üç dislike nereden geldi? Neden geldi? Cidden bilmiyorum. Biri benim kanalıma mı spamliyor? Dislike spamindeyiz zaten ama hani kim yapıyor bunu? Ben onu anlamıyorum yani. Ee, Discord'da duyuru atıyorum. Acaba Discord'dan mı geliyor diye düşünüyorum ama Discord'dan da çıktım. Artık duyuru atmıyorum. Son videoma dört dislike, iki like yani. iki like'ı da benden işte biraz böyle beni sevenler attı. Ee, yapacağım konuşma bu kadar. Ee, iki üç yıllığına YouTube bırakıyorum. Hem bunda hem montajımı geliştireceğim hem de ses tonum birazcık daha kalınlaşacak, güzel olacak. Ee, dislike atan arkadaşlar cidden e, hedefini başardı. Diyeceğim lafım yok. Ee, aşağıda Savganın kanalına bakabilirsiniz. Diyecek lafım kalmadı. Görüşürüz. iki üç yıl sonra diyelim. üç yıl sonra görüşmek üzere. Bay bay.